Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbai ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın 25. günündeyiz elhamdülillah. Bugün böyle bu toprakların imanla belli bir kıvama gelmesi için çok büyük emekleri olan bir büyük ismin rahlesinin önüne oturup talebe olacağız inşallah. Biliyorsunuz bu toprakların iman kıvamını oluşması için, iman kıvamını tam anlamıyla ortaya çıkması için çok büyük emekleri olan alimlerimiz var. Hem tarihte hem yakın zamanda. Ama bir Mahmud Sami Ramazanoğlu dediğimizde farklı bir hal olur biliyorsunuz. Ali Haydar Efendi dediğimizde, Süleyman Hilmi Tunahan dediğimizde bambaşka şeyler hissederiz. Tabii ki başka alimlerimiz de var. İşte o alimlerimizden, yani o dönemlerde yaşayan bu son dönem alimlerimizden bir tanesi de Mehmet Zahid Kotku Hazretleridir ki hepiniz onun hem o güzel sesinden vaazlarını dinlemişsinizdir. Birçok vaazları var biliyorsunuz kayıt altında. Hem de kitaplarını okumuşsunuzdur. En azından mesela bizim kuşak ve bizden bir önceki kuşaklardan onun hatıralarıyla alakalı, özellikle İskenderpaşa'daki vaazlarıyla alakalı birçok şeyi duymuşsunuzdur. O gerçekten gül bahçesi gibi bir sohbet ortamı oluşturan ve bir gül bahçesinin bahçıvanı gibi binlerce gül yetiştiren birisiydi. Bu gül ifadesini de onun için kullanan önemli bir isim var. İlk bu Alimler Ramazan'ının ilk işte programında kendisine talebe olduğumuz Ali Ulvi Kurucu ona bu ifadeyi kullanıyor. Bakın ne diyor? Diyor ki Mehmet Zahid Efendi'nin en çok gönülleri mest eden tarafı tevazusuydu. Onun meclisine girerken gül bahçesine girer gibiydiniz. Vallahi öyle. Yani ben ondan mahrum oldum, yani giremedim ama girenleri çok gördüm. Onların hepsi aynı ifadeleri söylüyorlardı. Çıkmak istemezdiniz. Hoca Efendi'yi dinlerken sanki Peygamber Efendimiz'i dinler gibi oluyordu insan.
Hep hadisi şerifleri rivayet ediyordu. Sonra yüksek tahsil gençliğini hani kurtlar kapar diye kanadını açıp böyle korurdu diyor Ali Ulvi Kurucu. Gerçekten o kadar isabetli ki. Şimdi burada bir kaybımızı da belirtmek isterim. Yani bunu belki söyleyip işte bir duaya vesile olsun diye de bir şeyi dua olarak anmak isterim. Bizim kuşak, yani ben mesela 73 doğumluyum. Bana yakın olanlar hemen hemen bu şeyleri zikredeceklerdir. Biz bu gül bahçelerine biraz olsun yetiştik. Mesela ben dediğim gibi Mehmet Zahid Kotku Efendi'ye yetişemedim ama gerçekten ondan sonra o gül bahçesini koruyan Esat Coşan rahmetullahi aleyh'e yetiştik. Onda da aynı şey vardı. Ve daha nice böyle şahit olduğumuz büyük isimler oldu. Tekkelerinde, ilim meclislerinde bir miktar bulunma bahtiyarlığına erdik. Emin olun böyle oralara vardığınızda ruhunuz açılırdı. Yani başka bir hava teneffüs ederdiniz. Şu anda yeni nesil böyle bir hali hiç tatmadı. Ne çocuklarımız ne torunlarımız. Gençler tatmadığı için bu gül bahçelerinin ne demek olduğunu bilmiyorlar. Çünkü tatmayan bilmez zaten. Onun için dua edelim de Allah bir daha bize nasip etsin. Şu anda çöllere döndü dünyalarımız. Yaşadığımız ortamlar çöllere döndü. Her şey çöl gibi oldu. Allah o çöllerimizi yeniden gül bahçelerine çevirsin de en azından biz de çoluk çocuğumuzla gençlerimiz de gerçekten o gül bahçelerini biraz olsun hissetmiş olsunlar. Şimdi Mehmet Zahid Kotku Hazretleri Osmanlı'nın son dönemlerinde doğuyor. Onun doğum tarihi 1897, Bursa'da dünyaya geliyor. 13 Kasım 1980'de de İstanbul'da vefat ediyor. O kadar zorlu, meşakkatli bir hayatı var ki yani böyle hayatını okuduğunuzda nereden nereye, nasıl savrulduğunu, nasıl büyük bedeller ödediğini, nasıl belli şeyleri çok ciddi bir biçimde gerçekten bedel ödeye ödeye kazandığını görmüş olursunuz. Şimdi onun hakkında yani söylenecek inanın ki çok şey var da biz Mehmet Zahid Kotku Hazretleri için belki de dikkatleri çekeceğimiz en önemli şey ki hepimize ölçü olsun. Birincisi zamanı ve zemini çok iyi okuması. Öyle bir yere takılıp kalmıyor Hoca Efendi. Yani zamanı ve zemini çok iyi okuyor. Ona göre tespitler ortaya koyuyor. İkincisi de muhataplarını çok iyi tanıyor. Muhataplarıyla ilgileniyor. Onlarla vakit geçiriyor. Herkese aynı şeyi söylemiyor. Hayatın içerisinde kim nerede ise O hayatın içerisinde Müslümanca yaşarken nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda inanılmaz derecede ufuk açıcı şeyler söylüyor. Ki ona şahit olan, yani onun o tavsiyelerine şahit olan yüzlerce insanın hatıralarında bunu görmüş olabilirsiniz. Bakın 2022'de Rahim-i Rahman'a yolcu ettiğimiz Rasim Özdenören ağabeyimizden bir tespit okuyacağım şimdi size. Diyor ki o, Hoca Efendi'nin görebildiğim en bariz vasıflarından biri onun bugünkü çağdaş düzenin tuzaklarına düşmemek için öngördüğü teklifler ve tavsiyelerdi. Bu teklif ve tavsiyeleri yerine getirildiğinde gerçekten bir Müslümanın kendine mahsus olan hayat tarzına erişmesinin onun elinde olduğunu anlıyoruz. O kadar önemli bir tespit ki bu. Şimdi biz bir miktar Mehmet Zahid Kotku Hazretlerinin özellikle vaazlarında, sohbetlerinde, bazı işte kitaplarında yazdığı birkaç tespiti bir kendimize bir talebe olarak üzerimize alarak okuyalım ve gerçekten biraz üzerinde tefekkür edelim. Bakın bir vaazında, bir sözünde diyor ki ümmetin en birinci vazifesi peygamberinin yolunu takip etmektir. Nasıl ki o icap ettiğinde evini, yurdunu, vatanını terk edip hicret ettiyse ümmetine düşen vazife de evvela günahları terk etmek, sonra icap ederse dinini korumak için hicreti göze almaktır. Halbuki paralara ve servetlere esir olanlar için bunu yapmak pek mümkün olmaz. Çünkü ne parasını ne de mülkünü bırakabilir. Hele rahata fazla düşkün olduğu için böyle sıkıntı ve külfetlere hiç katlanamaz. Halbuki cihat denilen mücadele baştan sona kadar sıkıntı ve meşakkatle doludur. Bunlara alışık olmayan insanlara muharebe ve mücahede çok zor gelir. O gibiler ancak rahat, para ve keyfinin içinde olmasına bakarlar. Dünyası elinden gitmesin de dini giderse gitsin hiç umurunda olmaz. İşte o zaman zillet, esaret, meskenet yakasından yakalar ve dinine geri dönmedikçe bu fecaatten kendini kurtaramaz. Bizlerin böyle bir zillete düşmememiz için Efendimiz Hazretlerinin ne güzel irşatları vardır. Fakat dünyasına düşkün olanların kulakları duymaz ve gözleri görmez. Eğer bilmiş olsalar ki cennetteki ufacık bir yer dünyaya ve bütün içindekilere bedeldir. Lakin bilmezler. Bunun için hudutlarda düşman karşısında İslam'ın muhafazası için bir gün nöbet beklemenin bile dünya ve içindekilerden daha hayırlı olduğu bildirilmektedir. Bakın söylediği her bir cümle aslında bir hadise dayanıyor. Önemli bir tavsiyesi var. Böyle bir Ramazan'ın sonlarına yaklaştığımız bir süreçte bize de bir tavsiye olsun bu. Diyor ki salavat-ı şerifeyi güzelce ezberleyerek günde 100 kere okumaya Devam etmenizi size tavsiye ederim. Bu salatu selamlar kaynağından alınan enerjiye benzer desem acaba hata etmiş eder miyim? Salatu selamı ne kadar çok yapabilirsek o kadar çok feyiz alacağımıza şüphe yoktur. Bu salatu selamlardan talep edilen asıl gaye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has ve makbul bir ümmet olup dünya ve ahirette onun şefaatine nail olmak için vesiledir. Allah bizi de gerçekten bu salatu selamlardan ayırmasın. Bir sözünde de birlik ve beraberliğin önemine bakın nasıl dikkat çekiyor. Görmez misin yağmur ne kadar çok yağarsa yağsın tanecikleri hemen birleşir, toplanır derken dereler, nehirler meydana getirirler. Neticede barajlar doldurur, barajları doldurur, enerji santralleri işletir, araziyi sular, şehirlerin elektriğini temin eder. Bu nimet sayesinde insanlar ve hayvanlar rahata ve huzura kavuşur, işleri kolaylaşır. Bu ne bahtiyarlıktır. İşte bütün bu saadete sebep olan şey topluluktur, birlik ve beraberliktir. Bundan ibret almalı ve bu birliği temine çalışmalıyız. Yoksa tek tek hareket edersek hepimiz helaka müstehak oluruz. Sen ne kadar sofu ve dindar olursan ol, birlik ve beraberliği her işin üstünde tutmadıkça noksanın vardır. Asıl sofuluk ve dindarlık toplulukta ve birliktedir. Bunun bir emri ilahi ve emri peygamberi olduğunu hiçbir zaman hatırından çıkarma. Yine bir başka sözünde innemel mu'minune ihvetun ayetini açıklarken, yani müminler kardeştir ayetini açıklarken diyor ki Müslümanlık bir vücut gibidir ve öyle de tek vücut olmalıdır. Hiçbir azası hatta bir zerresi bile birbirinden ayrılmaz, ayrılmamalıdır. Nasıl olur da Müslümanlık dışında ve onun düşmanı bir cemiyete üye olunur? Bu çok akılsız ve ahiretini bilmeyen bir ahmaklıktır dersek mübalağa etmiş olmayız. Bunun İslamiyet'e olan zararı artık pek aşikardır. Çünkü efradı çoğalmış, hep köşe başlarını tutmuş, kendi din ve milletlerine zararlı olmaya başlamıştır. Bunlar Resulullah'ın zamanındaki münafıklardan daha şiddetli maskeli kimselerdir. Dinlerine karşı samimi olmadıklarındandır ki bu gibi yabancı ve dinimize muhalif, bölücü ve yıkıcı cemiyetlere girmeye cesaret ederler. Ve daha neler neler. Mesela der ki hele kendini beğenip kendi kendine insanların irşadına hizmet edeceğim diye esaslara dayanmayan uydurma ve kendi düşüncesine uygun kitaplar yazma, çok konuşma ve makam düşkünlükleri gibi hallerin sahipleri bir türlü kendilerini emmarelikten ve münafıklıktan kurtaramazlar.
O takdirde çok azgın bir denize ve fırtınalı havada denizlerin dibine gömülen gemilerden hiç farklı olmadan maazallah imansız olarak ahireti boylamak ne kadar acı bir sonuçtur. Böyle üzerimize alarak dinleyeceğimiz bir söz. Ey aziz kardeşim, işte bu günahların her birisi birer ejderha, birer canavar gibidir. Mikroplar maddi varlığımızı, vücudumuzu nasıl yok ederse günahlar da bizim hakiki maneviyatımızı böylece mahvu perişan eder. Malumdur ki insan cesediyle ancak ruhuyla maneviyatıyla insandır. Ruhu ve maneviyatı olmazsa diğer mahluklardan ne farkı kalır ki? Unutmayalım ki günahlarla kararan kalp doğruyu yanlışı ayıramaz. İnsanın kalbi sağır, kör ve dilsiz hale gelir. Hakka uymayanlara ve dinlemeyenlere sağır, hakkı söylemeyenlere dilsiz, hak yolunda gitmeyenlere kör denmiştir. İşte bu nedenle kötü ahlak ve günahlardan korunmak beslenmekten daha öncelikli bir ödevdir. Şimdi benim güzel kardeşlerim, neler söylenir aslında bu sözler üzerinden ama inşallah sizler üzerinde tefekkür edeceksiniz. Birkaç tane de kısa böyle vecize gibi sözünü aktarmak istiyorum. Bakın diyor ki bir tane gül yetiştirmek için 40 tane dikeni suluyoruz. Bir genç yetiştirmek için 40 münafık ile cebelleşmeye razıyım. O kadar kıymetli bir söz ki gül yetiştiren, gül bahçeleri olan bir alimin tespiti bu. Kardeşliğiniz ne kadarsa Müslümanlığınız o kadardır diyor. Tecrübe olunmuş şeyleri tecrübeye kalkmak cahillik alametidir. Ölmek istemediğin yerde bulunma. Evladım, yazmak kolay, söylemek kolay ama yaşamak zordur. Allah şu gönle girmedikten sonra sözlerin hepsi boştur. İbadetlerin en eftali nefesleri boşa harcamamaktır. İnsan ne ile meşgul olursa olsun ona göre şerefi artar. Allah ile meşgul olanın şerefinin ölçüsü olur mu hiç? Lisanı tatlı olanın kardeşi çok olur diyor o büyük insan. Gelin Ramazanlarına, şimdi Ramazanlarını bize aktarıyor talebeleri, o günün şahitleri. Öyle Ramazan geldiğinde ilk teravih namazı kıldırır, sonra kısa bir konuşma yapar. İlk günde de böyle Ramazan'ın mahiyetiyle ilgili ve oruçların tam anlamıyla tutulmasıyla ilgili uyarılarda bulunur. Mesela diyor ki bir Ramazan'ında, bu Ramazan'da 5 şeye dikkat edelim, dostlarımıza ve ahbaplarımıza da söyleyelim.
Gözümüze hakim olalım, günahlara bakmayalım. Kulaklarımıza hakim olalım, kötü günah şeyleri duymayalım. Ağzımıza hakim olalım, ağzımızdan kötü söz çıkartmayalım. Gırtlağımıza hakim olalım, haram lokmayı boğazımızdan aşağıya indirmeyelim. Ellerimize hakim olalım, kimseyi incitmeyelim. Ramazan-ı Şerif'in kabulü bunlara bağlı. Bunlara hakim olmazsak sadece açlık yanımıza kar olarak kalır. Mesela diyor ki yine talebeleri, onun zaten mutat dersleri vardı. O mutat derslerin işte cuma günleri cumadan evvel, pazar günleri ikindiden sonra hadis dersleri hiç aksatmazdı Ramazan'da. Ama Ramazan'da ayrıca ilk 15 günde bir ders yapardı bir mesele üzerine. İkinci 15 günde de başka bir ders yapardı. Mesela ilk 15 günde et-tergib ve terhipten dersler yapardı. İkinci 15'te de münebbihattan dersler yapar. Özellikle talebelerinin Ramazan'ı daha iyi ihya etmeleri için böyle büyük bir gayret ortaya koyarlardı. Mesela o günlerde işte özellikle son günler gelince artık itikaf günlerinde kendisi de muhakkak itikafa girer. Çok da önem verir. Talebelerini de itikafa teşvik ederdi ve o itikafa teşvik ettiği günlerin birinde şöyle diyor. Diyor ki o günlere şahit olan Abdüllatif Duygulu diyor ki şöyle dedi. Efendi Hazretleri itikafa çok önem verirler ve çok tavsiye ederlerdi. Bir seferinde şöyle dediklerini hatırlıyorum. İtikafın faydaları saymakla bitmez. En evvela insanın misafiri olduğu zata bakılır. Şimdi bir baksana, misafir olsanız, bir reisi cumhura misafir olsanız onu anlatmakla bitiremezsiniz. Siz varlıkların sahibi Allahu Teala'nın evinde Allah Celle ve Ala'ya misafir oluyorsunuz. İtikaf bu. Kadir Gecesi bu son günün içindedir. Bu son 10 günün içerisindedir. Bu sünneti ihya etmekle hem Kadir Gecesi'ni kaçırmıyoruz hem de memleketimize gelecek belaları önlemiş oluyoruz. Şimdi herkes bir bahane bulur, işim çok diye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işleri kadar kimde iş vardı? O 10 sene zarfında 27 tane muharebeye girmiş, milletin işi var, devletin işi var, fakirlik var, zaruretler var. Öyleyken bile Cenab-ı Peygamber itikafı bırakmamıştır diyerek bu işin ehemmiyetini ortaya koymuş oluyor. Yine şahitler aktarıyor. Diyor ki böyle akşamları camide iftarlıklar dağıtılırdı. İşte beraberce de iftar edildiğinde Hoca efendi her zaman için akşam namazından sonra 6 rekat 2-2-2 biliyorsunuz kılınıyor. Evvabin namazı kılıyor.
Ama Ramazanlarda sadece 2 rekat kılardı. Hızlıca iftar sofrasına gidip insanları da bekletmemek için ve böyle uzun namazı uzatanlara da derdi ki şimdi yemek zamanı, sofuluk zamanı değil derdi. Bununla da aslında Rabbani bir alim olarak, nebevi bir alim olarak aslında iftarın geciktirilmemesi gerektiği konusunda uyarıda bulunurdu. Teravihleriyle alakalı bilgiler bize aktarılır. Özellikle son Ramazanı ile alakalı hatıralar bize anlatılır. Neler neler, yani onunla alakalı gerçekten söylenecek çok şeyler var. Şimdi benim güzel kardeşlerim, vefatının 18. yıl dönümünde Cennet Yolları diye şöyle bir kitap derlenmiş. Burada da Hoca Hazretlerinin oruçla alakalı çok güzel tespitleri var. Buradan sadece kısacık bir yer okumak istiyorum size. Diyor ki kişinin birçok düşmanları vardır. Bunların en mühimi midesidir. Kişinin karnı onun düşmanıdır. Halbuki açlıkla mücadele sıddıkların hali, yemeğe hırs ise sıfat-ı hayvaniyenin alametidir. Aşırı yemenin sebep olduğu kalp kasveti kişiyi müşahadeyi haktan mahrum kılar. Bu ceza yetmez mi dersiniz? Sekerat-ı mevtteki koma denilen şiddet hayatı dünyanın lezzeti kadardır. Hükama yani hekimler, hikmet sahipleri tokluğun 50 kadar zararını saymışlardır. Ağırlık, yorgunluk, gönül körlüğü, kasvet, ruhi zaafiyet, korkusuzluk, hayasızlık, akıl zafiyeti, şükürsüzlük, ahlaksızlık, huzursuzluk, şehvetin artması, hayanın kaçması, bildiklerini unutmak, ölümü unutmak, dünyayı çok sevmek, işte bahillik yani eli sıkılık, cimrilik, zulüm, şeytana uyma, sabırsızlık, feryat-ı figan, hikmetten mahrumiyet, korkaklık ve daha neler neler. Bütün bunları neyle giderebiliriz? Oruçla diyor ve oruçla alakalı çok güzel izahlarda bulunuyor Mehmet Zahid Kotku Hazretleri. Şimdi bir sözde Zahid Kotku Hazretlerini andığımız yerde Esat Coşan rahmetullahi aleyh'ten aktarıp ondan sonra Mehmet Zahid Efendi'nin dualarıyla sözlerimizi nihayete erdirelim. Diyor ki Esat Coşan rahmetullahi aleyh, Ramazan'ı ciddiye alın, çok çalışın, çok yalvarın, çok namaz kılın, çok dua edin, çok Kur'an okuyun, çok sadaka verin. Ne yaparsanız yapın Ramazan'da müjdeyi alın. Allah'ın mağfiret ettiği, cehennemden azat ettiği kullardan olun. Allah hepimize bunu nasip eylesin.
Duaya inanılmaz ehemmiyet veriyor Mehmet Zahid Efendi. İnanılmaz. Yani onun evratları, zaten ezkarları, dualarıyla alakalı işte bıraktığı eserler çok meşhurdur. Şöyle bir tespiti var, diyor ki dua tam bir ibadettir. Çünkü kişi kendisini tam manasıyla Allahu Teala'ya bağlar, öylece istemeye başlar ve bilir ki Cenab-ı Hak her istediğini hem bilir hem kulun yalvarmasını işitir hem de ona icabet eder. Onun için Cenab-ı Hakk'a ihtiyaç zamanlarında dua etmek caizse de asıl dua her zaman ve bilhassa rahatlık zamanlarında yapılan dualardır. Ne kadar önemli bir tespit. Şimdi onun derlediği dualar, zikirler, evradı şerif kitaplarından birkaç tane dua okumak istiyorum. Hatime duası mesela. Allah'ım senden nimetin tamamı olan cenneti, afiyetin devamını ve iman üzere güzelce ruh teslim etmeyi dilerim. Binlerce amin diyoruz biz. İftardan sonra yaptığı dua. Allah'ım beni Ramazan için, Ramazan'ı da benim için selametli kıl. Onu kabul edilmiş olarak benden razı eyle. Yine binlerce amin diyoruz. Düşmana galebe gelmek için okuduğu bir dua var mesela. Şu anda her tarafımız düşmanlarla çevrilmiş, ümmeti Muhammed'in imtihanları ağır. Bakın nasıl bir dua ediyor Mehmet Zahid Kotku Hazretleri. Allah'ım Nebi ve Resuller hürmetine, fakir ve muhacir kulların hürmetine bizi düşmanlara karşı muzaffer eyle. Allah'ım senden korkuyor, senden korkmayandan da korkuyorum. Habibin Muhammed hürmetine beni senden korkmayanların şerrinden koru. Ey lütufları gizli olan Allah'ım bizi korktuklarımızdan kurtar. Binlerce alim diyoruz yine buna. Mehmet Zahid Efendi'nin günlüğü var biliyorsunuz. O günlüğü son bir duayla bitiriyor. Biz de onunla bitirelim. Şöyle bir duası var. Cenab-ı Hak her hususta ahvali harekatımızı ve ahlakımızı şeriat-ı garra-i Muhammedi'den ayırmasın. Binlerce amin diyoruz biz de bu duaya. Allah bizleri salihlerin, sadıkların yolundan ayırmasın. Mehmet Zahid Kotku Efendi gibi nice nice alimlerin rahlesinden bir ömür istifade etmeyi bizlere kolaylaştırsın. Kıymetli kardeşlerim, yarın inşallah dersimiz saat 18'de yayınlanacak. Çünkü akşamında saat 22'de Kadir Gecesi ile alakalı bir programımız olacağı için o günkü ders o güne mahsus olarak 18'de olacak. Şimdi biz her geceyi Kadir Gecesi bilerek inşallah ihya etmeye çalışıyoruz ama 27. gece Böyle toplu bir niyaz gecesine dönüştürüyoruz yıllardır. İnşallah sizi de bu toplu niyaz gecesinde hem o günkü sohbete hem de arkasından yapacağımız dualara şimdiden davet etmiş olalım. Allah şu güzel günlerde bizi Kadir gecesine de isabet eden kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.